Merhaba, yine Kasım indirimlerinde Skinarma markasının 12 Pro Max için olan kılıfı indirime girmişti. Bu kılıfı tercih ettim almak için. 400 küsür lira gibi fiyata geliyordu. No name kılıflar bile bu paraya satılmakta. Hepsiburada.com üzerinden satın aldım. Daha önce yıllardan beri kullandığım Spigen kılıf, Armor galiba serisi olan kılıf 12 Pro Max'te bu hale gelmişti. Tek kılıf kullandım. Yaklaşık 2 seneden uzun süredir. Şu kullanılan yerler iyice parladı. Çok da iyi korudu. Öyle söyleyeyim size. İnanılmaz derecede memnun kaldım bu kılıftan. Böyle bir kılıf. Dış yüzeyi suni deri gibi şu kısımlar. Kenarları dört köşe koruduğu noktalar kırmızı tercih edilmiş ve kırmızı olanı var. Bunun aynı şekilde de yeşil ya da mint diyeyim, o renk olan modeli vardı. İç kısmında bir şey yok. Düz plastik bir yüzey. Bu şekilde taktığınızda şu kenar kısımlar buna göre özellikle inanılmaz ince. Çok şık duruyor. Arkadan da baktığınızda bu şekilde. Burayı da şu şekilde kaldırıp çektiğinizde bu şekilde elinizi takıp tutabiliyorsunuz. Düşmemesi açısından böyle bir şey imkanı var. Artı şu şekilde yaptığınız takdirde de bir şey izlerken dik durmasını sağlıyor. Ya da böyle dik olarak konumlandırabiliyorsunuz. Gayet pratik yapmışlar. Burası sanki böyle bir mıknatıslı gibi bir yapısı var. Ki öyle zaten burada iki tane mıknatıs var. Bu şekilde kapatıyorsunuz. Kapattığınızda elinize gelmiyor. Markanın buradaki logosu böyle kabartmalı bir şekilde tercih edilmiş. Üzerine böyle kan sıçramış gibi yapmışlar. Gayet güzel, şık. Özellikle de şans eseri denk gelen ekran duvar kağıdımla beraber çok şık olmuş. Almak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Gayet güzel bir kılıf.